Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, PlayStation iki ve PlayStation üç oyunları için C D çekerken bana sorduğunuz sorulardan birisinin cevabını vereceğim arkadaşlar. Oyunları nereden indireceğiz abi diye soran oluyor bana. Atıyorum mesela e, Most Wanted oyunu P S iki için bir arkadaş bana yazmış. Abi Most Wanted'ı ben e, bulamadım. Bana sen bulup da internet sitesini verir misin? Çok kolay. Arkadaşlar ben genelde şu siteyi kullanıp da e, C D çekiyorum. I S O dosyası olarak indiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın burada P-, P S P oyunları var. P-, P S Vita oyunları var. P S bir, P S iki, P S üç oyunları falan hepsi var. <clears throat> O arkadaşın istediği kategoriye geleceğiz şimdi. Reklama niye giriyorsun amına koyayım? Arkadaş ne demişti bize? Most Wanted istemişti. Bu ikide olması lazım. Ben ikide diye görmüştüm daha önceden. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PlayStation iki bak. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Need for Speed <clears throat> Pro Street, Undercover, Underground iki, Underground bir, Carbon, Hot Pursuit, Most Wanted iki, P S iki pardon. PlayStation iki, Most Wanted bir. Bu oyun istemiş arkadaş. <clears throat> Şuna gireceksin, çok kolay. Google Drive'dan indireceksin arkadaşım. Hepsi bu. Bunun bir zorluğu yok. İnen dosyayı da kesinlikle kesinlikle sizden tavsiyemdir arkadaşlar. D V D'ye aktarın. D V D'ye I S O dosyası olarak çekin. <clears throat> Çünkü bunların boyutları biraz büyük olduğu için arkadaşlar P S ikide, üçte zaten D V D kullanıyorsunuz da PlayStation ikide kesinlikle ve kesinlikle D V D kullanın. Daha sağlıklı ve daha iyi olur. E, C D çabuk bozulabiliyor arkadaşlar. D V D çabuk bozulmaz. Çizilmeye karşı daha da korumalıdır C D'ye göre. Dediğim gibi arkadaşlar ben, e, indirip sizlere çektiğim videonun o oyunlarını ben şu sitede indiriyorum. Sizler de buradan indirin. İstediğiniz oyunu şurada kategoriler var zaten. Buradan hangi oyunu istiyorsanız <clears throat> o oyunu kategorisi neyse ona göre buradan seçip direkt istediğiniz oyunu bulamıyorsanız Google'a yazın. PlayStation bir, ay şey, e, bir demişim pardon. P S iki veya da P S üç her neyse. Oyunları I S O download yazın veya da I S O indir yazın. Kesinlikle kesinlikle size, e, kategoriler çıkacaktır ve aradığınız oyunu bulabilirsiniz. Yani yeni nesil oyunları aramayın. Yeni nesil oyunlar P S ikide yok arkadaşlar. Yeni nesil oyunları P S ikide bulamazsınız. Ama gayet de güzel oyunlar var arkadaşlar. <clears throat> Zombi oyunu olsun, araba yarışları olsun, e, silahlı oyunlar olsun. Efendime söyleyeyim başka, e, savaş oyunları olsun. G T A tarzı oyunlar olsun. G T A zaten var da.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu siteden indirseniz sağlıklı indirmiş olursunuz. Ee, herhangi bir virüs veya da herhangi bir sıkıntı olmuyor. Buna güvenin arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bana sormak istediklerinizi açıklama kısmında yazarsanız sevinirim. Ben de sizlere e, cevap vereceğim. Boşlukta, her boşlukta sizlere dönmeye, dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, başka herhangi bir anlatacak bir şeyim yok. Neyse arkadaşlar. Abone değilseniz bana abone olursanız çok sevinirim. Like atarsanız daha da çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.